Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, arkadaşlar bir survival yapacaktım. Çektim ama e, gitti, şarjım bitti. E, o yüzden şey oldu biraz. Biraz kasıldım ama fazla değil zaten. Demire bile geçmedim daha. Bir tane bile demirim yok. Ee, sürümümü değiştirdim. Skinim gitti o yüzden. Anlamadım yani. Ee, gidelim. Los no no Arkadaşlar e, başka bir oyun oynayacak oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bütün yorumları tek tek okuyacağım. E, yani o yüzden hala Minecraft çekiyorum. Başka bir oyun oynamamı isterseniz yazın. Hayır, gece. Gece de. Ben buraya sanki oldum. Anam, anam, anam. Parti yapıyor. Creeper var. Aa, ben şey yapmadım. Arkadaşlar e, oralar şey diye e, boş bıraktım. Kapı e, şu an yapmayacağım gece olduğu için. Buraya çekeceğim hepsini. Yukarıya da e, şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, neydi o? Siz söyleyin. E, böyle merdivenden bol bol şey kasacağım. Arkadaşlar e, arkadaşlar e, ben sabah olmasını bekliyorum. O zamana kadar burada biraz beklerim zaten. Boş yere video gitmesin. Arkadaşlar e, yani öğlen gibi bir şey oldu. Son bir ölmemiş. Neyse. E, buraya bir kapı yapmayı düşünüyorum. Çiftli mi kapı olsa? Çift olacak. Hiç uğraşamam ben bunlarla ya. Arkadaşlar e, ben kumlu bir yer görmüştüm. E, oraya gitmeyi düşünüyorum. Şurada. E, kapıyı da yapacağım şimdi. Önce ama e, şey yapayım. Değil de o kadar taş da bitti ya. Üç tek taş. O kadar şey. Yani ben inanamıyorum. Tamam. Geldik.
Kaç tane olacaktı? Dört. Taşlar. Arkadaşlar e, video dışı e, şey de yaparım. E, videodan çıktıktan sonra e, biraz odun kasıp yeri de düzenlerim. Halı yapmak çok zor olduğu için onu yapamayacağım. Yani kaç tane yün toplamamız gerek. Halı nasıl yapılıyor bu arada ona bakacağım. Ve kolaydır. Hiç hatırlamadım şu an. Tek hatırlayamadığım craft o. Halı halı halı. E tamam ben bunu yaparım. Bir şey yok ya da yaparım. Acaba domuz eti yemek günah mı? Yapacak bir şey yok günahsa da. Allah'ım sen beni affet. Ya yine mi yağmur? Bir ses geldi. Kapı yapacak tarlayı ne? Neye yetmedi abi? Al. Ben niye kömür kullanıyorum ya? Anladım. Kapıyı koyalım. Veya böyle korkunçluk veririz. Onu da yapsana. Helal olsun yani. O camın üstüne ne koyar? İşte böyle. Tam ev şu anlık böyle arkadaşlar. Yerleri dediğim gibi şey yapacağım. Söyleyin. Heh, tahtayla.
Ne oldu lan? İllet. Çocuk. Git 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 git. Allah'ın cezası şey. Arkadaşlar. Ben yağmurda hiç dışarı çıkmam. Burada bekleyeceğim. Arkadaşlar e, geldim. Bitti sonunda. Ölmedim. Aslında koyunları çiftleştire çiftleştire şey yapabilirim. Yapabilirim onlarla makas falan. Daha daha yürümüşüm şeyim yok demedim. Neyse. Ee, biz ne yapacaktık? Konumuza geri dönelim. Creeper asla ölmem. Ama mesela şuna insan sinir olur. Aptal. Anana. Şuradaydı. Buraydı ama. Yok, ters yönü. Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Aa. Bak kazmam kırılır başı. Ee, en son odun toplayacaktım. Videoyu açmayı unutmayın diye. Ya mesela bak burayı kapatırsın ya. İğrenç bir resmen. Toplar zaten buradan takdir. Ee, arkadaşlar e, ikinci bölümü belki abimle gelir, belki e, gelmez. Düz dünyada zaten e, şey de gelecek. E, Cumartesi günleri geliyor arkadaşlar, bilmiyorsanız. O video çok izlenmiş. Neden çok izlenmiş bilmiyorum ama. Ne yaptık o kadar ama neyse. Ben salam ya. Bak. Şimdi ben ilk merdivenleri yapayım. Umarım düşündüğüm gibi yapılıyordur. Yere rezil olmak istemem.
Değil. Ha, daha kötü. Oha! Şimdi yukarı çık, nasıl çıkacağım? Tam ayarlanmış. Buna gerek yoktu ama işim rahatlasın diye. Şöyle. Ya. Oha tam yetti. Ee, biraz daha ta- koyayım o zaman. Ee, kaç tane koysam? Hmm. Şunu bir... Bu nasıl bir ağaç ya? Ben mi kırdım acaba? Kırdıysam da hatırlamıyorum. Tamam. Ee, şu ağacı da keseyim. Koyayım. Ama yünlü e, halıyı abim gelince yaparım büyük ihtimalle. Ya şu çöpler neden geliyor ya? Bu kadar yeter galiba. Zaten on iki tane de var orada. Oh elli dört maşallah. Arkadaşlar yoruma da yazarsınız. Ee, Minecraft'ta domuz yemek günah mı? Günah gibi de değil gibi de. Yani. Ama tavuk yerim ben yani. Tak. Arkadaşlar bir de size bir sorum olacak. Ee, neydi o? Raft'ın devamını çekelim mi çekmeyelim? Az izlenmiş. İstemiyor diye düşünüyorum gibi de. Ne yapmayı unuttum.
Arkadaşlar e, Raft neden bu kadar az izlendi bilmiyorum. Belki de şu an kimse onu e, şu an oynamıyor ama eskiden oynuyordular. Eskiden çoğu kişi oynuyordu hatta. Arkadaşlar e, on beş dakikanın üstünde video atılmıyor. O yüzden her seferinde on beş dakika atıyorum. E, YouTube bir tane on beş dakika bir saniye yapmış. Ben o zaman tam on beş dakika yapmıştım. E, oradan da şey gelmiş. Bakayım. Başka ne yapabilirim? Ne seriler getirebiliriz? Onu da yoruma yazın arkadaşlar. Gece oldu ya. Yine mi ya? Neyse. Zaten video birazdan bitecek. Oha yetti yine. Bu çatıyı da yaparım. Büyük ihtimal videoyu bitiririm zaten. E, çünkü on üç kırk altı olmuş saat. Saat diyorum. Video. Belki de o bile yetişmeyecek. Hızlı hızlı koyayım. Of. Kim lan o? Anneannem galiba.
Açık. Bir bak da açsana.
Arkadaşlar e, video bu kadardı. Çatıyı da yaptığımıza göre e, videoyu kapatabilirim. Ben kaçar.